Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doruk, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ay aradan sonra YouTube'a devam ediyoruz. Ve video fikri bulamadığım için bugün Granny 5 oynayacağız. Geçen sefer oynamıştık biliyorsunuz. Evet. Bir ay geçti yani o aradan sonra. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir normalde başlayalım. Aynen. Bir normalde başlayalım. Ondan sonra yani bir Nightmare açarız sonra. Sonra devam ederiz. Bu arada evet arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Like atmazsan da keyfin bilir artık. Bunu her videoda söylemek istemiyorum. Şimdi geçiyoruz videoya. Arkadaşlar dışarıdan gelen seslere aldırış etmeyin. <coughs> Bir de arkadaşlar ben biraz hastayım. Yani dışarıdan gelen seslere aldırış etmeyin. Benim salaklığım.
You see, I haven't nightmares for a long time.
Arkadaşlar bir saniye bekler misiniz? Bir saniye şu kapıyı bir güzelce bir kapatayım arkadaşlar.
These strange houses, rooms.
Have you tried going to the doctor or taking any
Evet, kapıyı kapatma işlemi başarılı.
I'm going to be locked up in a psych ward.
Kapıyı kapattım. Şimdi skip skip de aynen. Şimdi oyuna başladığımız gibi aynı. Acaba anahtar nerede? Allah Allah. Açtık. Attık yatağın üstüne. Geldik şuralardan bir şey çıksın var ya. Neyse sıkıntı yok. Şu dolabı açalım da götümüz sıkışırsa kaçarız. Oğlum ben oyunu unutmuşum bu arada. Time diyor. Bu ne? Üf, yine iş girecek bayağı fazla götümüze ya. YouTube telif atma, telif atarsan ne olacaklarını biliyorsun. Artık bunu da her videoda söylemek istemiyorum derken Granny geliyor. Çok büyük bir jumpscare yedik. Gel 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 gel. Kaç hele kaç hele kaç hele kaç hele, güzeldi. Devam et devam et devam et. Görme görme. Görme beni, görme. Görme ne olur görme. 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 Görmedi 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 görmedi. Görmedi. Bu ne oğlum, ben ne yapacağım ona? Granny'nin kafası. Tam da yanında dolmuş ha. Neymiş? 46 123, pardon yazamadım. 123 8. Aradık pizzacıyı. Tamam.
Git git gelme, vallahi gelme ya. Atarım kendimi dışarı. Evet arkadaşlar, ben acayip fazla geliştim. Buraya bak bir şey eklenmiş ha, haberiniz olsun. Kaç kaç kaç, bırak beni kadın. Sal beni. Bakın arkadaşlar, buranın nasıl açıldığını buldum. Şuraya kapı gelmesin ya. Aa lever, tamam sıkıntı yok. Lever mever yine bir şeyler yapacağız. Enter time diyor. Ay kafayı yiyeceğim. Aç. Götümü sıkışırsa diye deriz. Yukarı hiç çıkmadık. Yukarı çıkalım. Ananı sikeyim ya. Gelecekler buraya. Ah şey geldi ama. Nasıl çıkacağım ki ben amına? Bak o yine geliyor. Bu yine geliyor. Görme görme, Allah'ını seviyorsan görme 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 görme. Görme. Bakayım orada. Ben öyle bir dojlarım ki bunları. Anasını avradını ağlatarım bak. Görmedi, gördünüz değil mi? Az öncekini. Abla abla dur, abla dur. Silendirini. O takos kafanı sikeyim senin, o takos kafanı. Devam et. Hey, gelme. Gelme gelme. Gelme gelme. Gelme git ya. Gelme gelme ve git ya. Ve git gelme ya. Abi gelme ve git ya artık. Git gelme ya. Ya bak siktim takos kafası orada yine ya. Aa! Kaç hele kaç hele kaç hele kaç hele kaç hele. Biraz bağırdım arkadaşlar. Özür dilerim. Kulaklığınız sağır olabilir. Birazcık ama birazcık. Opsiyonel. Siktirin gidin. O takos kafalarınızı sikeyim sizin. Görmeyin beni. Görme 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 görme. Görme. Ben gideyim yavaş yavaş. Sen görme beni. Görme görme görme. Görmedi görmedi görmedi. Ablacım selamun aleyküm. Şimdi ne diyor? Angelina see you dreaming İngilizce mi SG.
Yes, but I don't have much time. I need to get
Full E yapacağım bak.
Well, I don't think it's such a nightmare. Anyway, I'll help you. I didn't bring you pizza.
Doğru bildik.
You something that will help you escape from
Evet doğru bildik. Ver. Ver bana. Ya versene senin ben kapı. Kapı o radyoyu. O radyoyu kapa, ananı sikeyim bak. Sikeceğim o radyoyu kapa.
Kapı o radyo, o radyo var ya senin gelip bir yerlerine. Tövbe estağfurullah ya. O radyoyu sokacağım ben onun bir yerlerine de. O sabretsin şimdi, bir dursun o. Siri diye bir şey istiyor kodumun oyunu ya. Nerede? Kodumun radyosunu kapatacağım ki ben. Geliyor yine takoz kafalı pezevenk. Görmesin beni yeter. Görmesin, başka bir şey istemiyorum ben. Bakayım. Görmezse ben çok güzel kaçarım diyecektim. Kaçamam ama. Kapıyı suratına yalama oldu anasını satayım. Görme beni ananı sikerim, görme. Allah'ım yarabbim ya. Bak öbür pezevenk de burada. İyi, en azından radyoyu kapadık. Ona şükretsinler. Şu kapatalım şu kapıyı. Bir şey yok galiba burada da. Burada da bir şey çıksa zaten hayattaki şansımı kullanacağım da. Ya sizin ben şansınızı kafanızı şey sinirlerim oynadı yine ya. Puh. Var ya sizin. İkinci gündeyiz ya. <laughs> Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et ya. Allah'ım sen bana yardım et ya. Of. Var ya bana bir VP'ni versin var ya. <laughs> Bana bir VP'ni versin de sizi sabah akşam pompa yapayım. Ne istiyor bu da? Kodumu şeyi. Anasını satacağım şimdi ya. Bağırmak da istemiyorum. Bağırmak da istemiyorum ya. Saat kaç? Allah aşkına bakayım bir saat kaç? Saat arkadaşlar burada gözüküyor. Saat 2:44, 45 mi 44 mi neyse işte. Ben diyorum ki 3 saat. Ama sabah 3 yani, akşam 3 değil. Abartmayın o kadar da. Yarın okul var yani. Okul olduğu için az video atabiliyorum arkadaşlar. Şükredin yani. Siz video atabildiğime şükredin yani. Of of Allah'ım ölmek istiyorum ya Rabbim ya. Yukarı çıkamıyoruz ki anasını satayım. Bak dördüncü güne geldik. Gün bitti ya. Gün sıfırla bitti ya. Vallahi bitti gün ya. Vallahi bitti ya. Gün bitti abi. Günümüz yok oldu artık ya. Yukarı çıkamadık ki hiç. Hay senin o haysiyetini sikeyim ya. Gel gel anasını yalamaz seni. Yalama pezevenk.
Yukarı koşuyorlar ki. Şu hızına bak. Aa, weapon. Görme görme görme, o takoz kafanı var ya. Görme, aferin. Şuradan atlayabilir miyiz diyecektim de. Kaçın, kaç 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 kaç. Kapat şunu. Aç. Ey! Bok girersiniz. Hele pepeci. Pepeci, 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 tepeci. Aç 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 aç. Ananızı avradınızı şimdi ya. Üçe yolla. Ananızı sikeyim sizin ben ya. Şu weapon'ı al kral. Şöyle bak, şu görmeden şu aradan. Görme var ya. Görme ne olur görmeyin. Görme, görme, görme. Pat diye düşer kalkar koşar mıyız? Koşarız bak. Çok iyi olmadı mı bu? Gelin gelin gelin. Gelin buraya. Gelin. Siz gelin gelin. Pusu kuracağım ki bak iyi izle. Ananızı sülalenizi şimdi. Sen de gel. Bunun nenesini sikeceğim ki sen gel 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 gel. Gel gel, takip et takip et takip et gel. Gel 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 gel. Gel, kapıyı açtığı an kafasına sikeceğim. Ananı avradını, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Kapıyı açtığı an kafasına sıkacağım. Nenemi biliyorlar. Hello my friend. Çarpılırsın öyle işte, seni çarptırırım öyle. Ne oluyor oğlum? Baga girdi. Tövbe estağfurullah. Şu silah alacaktım bacım sadece. Bakın bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şuradan çıkın. Granny nerede? Granny yok oldu ki anasını satayım ya. Geldiniz, shotgun'ınız dolu, burayı kırıyorsunuz. Kırıyorsunuz işte. Kırıyorsunuz, sonra buradan atlıyorsunuz yani. Atladıktan sonra şu alıp bunu arkadan açıp white key varmış burada. Bu da bu neymiş? He, tamam, sıkıntı yok. ESC. Bu da arkadaşlar şey işte, buradan da şey açılıyor. Buradan kapı şey işte şey neyse şey işte ya, neyse şey işte ya. Hep her şey şey zaten. Hep şey diyesimiz var yani. Şeyden başka bir şey bilmiyoruz. Gelsinler bakayım.
Ananı avradını sikeyim. Tövbe estağfurullah. Bak pedal çeviriyor. <laughs> Ananı sikeyim. Ben pedal çeviriyor ayaklarıyla hala. Çevir bakayım biraz daha pedal. Tövbe estağfurullah, başka bir şey olsun. Bir baktım arkamdan geliyor. Öleceğiz anasını satayım olacak. Aç şunu. Hadi gidiyoruz. <laughs> Ay bak bir tane shotgun'ımız kaldı. Unutma. Nerede o kodumun pipisi? Gel gel gel. Gel. Seni ben böyle bir mancar pancar yemeği yapayım gel. Şuralara da bakalım da. Arada sırada. Gelirse diye sıkıntı. Gelmesin yeter bu arada. Gelsene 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 gelsene. Gelsene, niye gelmiyorsun? Gelsene. Gel gel, o takas kafanı yiyeyim seni, gel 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 gel. Şuradan da dolduralım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aşağı in aşağı in aşağı in gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. O takoz kafana var ya. Of, merdivenlerden nasıl düştü ama. Of of, oynatalım seni şöyle. Altınım taş sanki fork. Hele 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 hele. Oynat oynat oynat. Hadi horon çek. Horon çek arkadaşlar. Arkadaşımız çarpıldı. Tövbe estağfurullah. Ne konuşuyoruz bize. Oradaki şeyleri açmadım. Şöyle şunu da dolduralım. Şuradaki şeyleri açmadık. Bir bakalım şurada neler var. Burada bir şey yok. Bakalım. Burada bir şey yok. Kable mi? Ne diyor ya? Cable mable bir şey dedi az önce mi? He, kablo varmış burada. Başka bir şey yok. Klasik erkekler tuvaleti. Tamam, sıkıntı yok. Kızların tuvaletlerine de bakalım. Ay ne oluyor, tövbe estağfurullah. Ay ne oluyor? Var ya bir tane kadın. Ay ne oluyor ya? Ay ne oluyor, ne oluyor ya? Akşam akşam ne oluyor? Ya dedem bir gelme birader, bir gelme ya. O takoz kafanı bir daha mı vurayım? Mal anasını satayım o. <laughs> Nasıl durdu ama? <laughs> Uyu uyu. Ananı bu ne lan?
30 saniye sadece süre. Altınım sarı sanki bak. Cable mable ne varsa. Pardon arkadaşlar, jumpscare yediğim için böyle oldu. O gün bitti deme. Son gün. Ama yaparız bir şeyler bak. Ben sana diyeyim. En yukarıda bir tane şey var ya. En yukarıda bir tane şey var ya. Oraya gideriz. Oradan bir şeyler yaparız. Açarız orayı. Ya yaparız bir şeyler de. Ya! Öldük ya. Evet arkadaşlar. Biraz. Of. Of ya. Bakalım ne yapacaklar. Bizi fırına atacaklar herhalde. Öf ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani özlemişiz be. Özlemişiz valla. Bir ay aradan sonra özlemişiz ya. Valla özlemişiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Atmazsan da keyfin bilir de. Ya sen bilirsin yani. İster at ister atma. Kendin bilirsin. Ama atarsan daha çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ve bye bye.